Babacığım.
Babacığım, annem nerede?
Aa, siz hazırlanmışsınız.
Bayram alışverişi için çarşıya gideceğiz de.
E hadi iyi bakalım.
Sana da bir şey alalım mı?
Yok çocuklar, bana bir şey almanıza gerek yok. Siz kendinizi donatın, benimkiler kafi.
Aa babacığım. Fedakar babam benim. Çarşıya gitmişken sana yeni bir bulmaca kitabı alalım mı?
Hah, o olur.
Hı.
Şunu çözemedim ben.
Canım, sen babamla tanıştın mı?
Aa, o ne güzel bir şeymiş öyle. Gel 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 gel. Ay ay ay.
Ablamın kuşu.
Aa.
İsmi de Canım.
Canım, canım. Ay canım, canım. Bu da benim kızlarım gibi tatlıymış.
Eve girmişti, ben de küçücük görünce sahiplenmek istedim.
Aferin sana. Demek ki onun da kısmeti senmişsin. Kızlara mı getirdin bunu? Çünkü bayramdan sonra evine döneceksin. Yoksa burada mı bırakacaksın?
Yok. <laughs> Buraya gelmeden önce dayanamadım ayrılmaya. Getireyim dedim buraya da.
Aa, Mesut da sever bunu.
Annem nerede kaldı?
Türkan, Somer'in işleri yoğun galiba, yoksa uğrardı.
Öyle, öyle babacığım. Yoğun biraz, çok çalışıyor.
Anneme bakayım ben. Hala hazırlanamadılar. Bir bakayım.
Kayınvaliden sorun çıkarmasın bayramda buradasın diye. Keşke yalnız bırakmasaydın.
Yok babacığım, zaten biliyorlar senin rahatsız olduğunu. Merak etme.
Olsun kızım. Nesrin kardeşlerin bakardı bana. Sen keşke onunla kalsaydın.
Olur mu babacığım? Benim içim hiç rahat etmez. Sen önce bir iyileş de.
Abla, ben bunu güzel öremedim. Sen bir daha örer misin?
Tamam canım.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.